Derneğimizin bu yıl ilkini düzenlediğimiz iftar yemeğinize hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz değerli kardeşlerim. Geçmişte yapılan projelerimiz, Bursa Altın Karagöz Dans Festivali'nde yarışmalara katıldık. Çok çok organizasyonlarda güzel işler başardık. Yerel lezzetlerimizin gelen yabancıların tanıtımını yaptık. Bursa Kültür Sanat Vakfı, Kültür A Ş ve Gastronomi Derneği işbirliği gerçekleştirdik. Yerel yönetimleri gezerek ziyaretler yaptık. Macaristan Hun Türk Kurultayı'na Bursa Büyükşehir Belediye'miz ile katılım sağladık. Sayın basın mensupları, lezzetlerimizi Macaristan Hun Türk Kurultayı'nda ve Yunus Emre Vakfı'nda güzel bir şov yaptık. Gerçekten Bursa'mızın bütün yemek çeşitlerini orada tanıtmak için elimizden geleni yaptık da gerçekten güzel bir şey çıkarttığımızı düşünüyoruz. Bütün medya basında görmüştürsünüz. Peki şu an neler yapıyoruz? Yeni çalışma komisyonlarımız kuruldu ve bu komisyonlar üye alımları devam etmektedir. Bursa'mızın yerel lezzetlerini Ülke Turizmi Vakfı sağlaması için Uludağ Üniversitesi yerel yönetimlerle ortak çalışmalar yürütmekteyiz. Bu yapmış olduğumuz, yapacağımız çalışmalarda siz değerli basın mensuplarının önemini biliyoruz. Ve burada sizlerin desteklerini bekliyoruz güzel kardeşlerim. Gelecekte hedeflerimiz ve projelerimiz. Bursa Büyükşehir Belediye'mizin geçen yıl organize etmiş olduğu Bursa Gastronomi Festivali dernek olarak yer almıştık. Bu yılda aynı şekilde tüm titizlikle festivalde yer alacağız bütün Bursa esnaflarıyla birlikte. En az beş ayrı şehirde Bursa gastronomi tanıtımı için etkinlikler düzenlemeyi düşünüyoruz. Yurt, yurt dışında en az bir ülkede yine gastronomi tanıtımı çalışmalarını yapacağız. Bursa Büyükşehir Belediyesi Ticaret Sanayi Odası, Bursa Gastronomi Mutfağı, Bursa Gastronomi Müzesi'nin oluşturulmasıyla ilgili görüşmelerimizi sürdüreceğiz yani. Bununla ilgili büyük çalışmalarımız var. yirmi beş otuz Nisan Bursa Büyükşehir Belediyesi tarafından Merinos Akademi'de gerçekleştirilecek olan Matematik Festivali'nde Bursa Gastronomi ve Turizm Derneği olarak işbirliklerimiz orada olacaktır.
Buradan hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Hepinize saygı ve hürmetlerimi sunuyorum. Hep beraber katıldık, beraber olduk. Hepinize Allah razı olsun.
Bursa Gastronomi Turizm Derneği olarak bir çağrıda bulunmak istiyorum. Bursa Gastronomi Turizmi'nin bir yerlere gelmesi için, şehrimize katkı sağlayabilmemiz için turizm şirketleriyle ortak hareket etmemiz gerekiyor. Bu nedenle şehrimizde yer alan turizm şirketleriyle bizlerle diyalog kurmasını sizlerden, sizlerin vasıtasıyla rica ediyorum. Bursa'nın ciddi bir gastronomi turizmine açığız. Sadece e, Bursa'mızda İskender'imiz ve e, kestane şekerimiz yok. Zengin bir Bursa mutfağı var. Bu Bursa mutfağında e, Bulgaristan'dan etkenlikler var, Girit mutfağı var, bizim yerel Osmanlı mutfağımız var. Bu nedenle sizlerin vasıtasıyla turizm şirketlerinden e, çağrıda bulunmak istiyorum. Birlikte çalışalım, birlikte şehrimizin gastronomisine katkımız olsun. Teşekkür ederim.
Bursa büyürse Türkiye büyür diyelim gastronomide. Gerçekten gastronomi Türkiye'de bütün yapılan festivallerin içerisinde e, geziyoruz, tozuyoruz, görüyoruz. Her festivale karışıyoruz. Bu ekibimizle beraber gitmediğimiz festival yok. E, ilk defa yapıldı Bursa Büyükşehir Belediye'mizle beraber. İnanın ki e, Türkiye'de böyle bir festival olduğunu düşünmüyorum. Gastronomi ile ilgili diyorum. iki bin yirmi ikide yaptık. Bu iki bin yirmi üçteki yapacağımız gerçekten tüm dünyaya ses getireceğini düşünüyoruz. İnşallah bundan sonra da bu basınımızla, medyamızla beraber el ele güç birliği verip Bursa'mızı, yemek kültürünü üst seviyelere çıkartmak için yurt dışı şehirler arasından bir yemek yemeye Bursa'mıza misafirlerimizi da yemek için getirtecek şekilde çalışmalar yapacağız. Turizm diyor da Önder Bey, onun için diyorum.
Evet. Canlı yayını nasıl göreceğiz şimdi?